Normalde dostum sen ne yapman gerekiyor eşyanı kaybetmemek için? Gideceksin, envanteri koruyu açacaksın, bir şey yapacaksın ama öldüğün zaman da ne oluyor Minecraft'ta? Eşyanın bir yerde kayboluyor. Sen de yerini bulamıyorsun. Anlatım yaparken de videoyu sonuna kadar izle ki sen de bunların hiçbirini kaçırma dostum. Ben söylüyorum sana, sonra da niye? Şimdi ben size daha önce hatırlarsanız bir tane mezar modu göstermiştim. Onunla beraber envanteri koruyu açmaya gerek kalmadan, uğraşmadan aslında eşyamızın yerini bulduktan sonra tekrardan alabiliyorduk. Aslında biraz daha uğraşıyorduk sayılır. Çünkü bu modla beraber dostlarım daha iyi bir özellik var. Ancak ilk başta temel özelliğinden başlayacağım. Sonra zaten sen video içinde anlayacaksın, merak etme. Ve evet, bugün biz beraber kendimizi bile bile yok edeceğiz. Çünkü yok etmezsek bu işlemi çalıştıramayız. O yüzden ne yapacağız? Sen de eğer bu şekilde denemek istersen eklentiyi sana da göstereceğim. Hayatta kalmayı oyununu alıyorsun. Sonra neredeysen mesela /kill komutunu kullanacağız biz. Yani otomatik bir şekilde bunu yapacağız. Ben şimdi hemen buraya yazıyorum. Aslında bir yazıdan fark ettin ne olduğunu ama ben yine de göstereyim. Yazdığın zaman zaten enterladığın zaman şu anda kendini öldürmüş oldun. Yani yok ettin. Ve yeniden doğ butonuna bastığım zaman normalde benim daha önceki modda gösterdiğimde ne yapmam gerekiyordu? O mezarı bulmam gerekiyordu. Tamam, yine eşyalar orada saklanıyor mezar taşında. Onlar kaybolmuyor. Yani arkadaşınla karşılaşıp bulabilirse belki sana getirebilir uzaklardan ama onun sen nerede olduğunu bilmiyorsun. Belki buradan da değil de hani daha uzaklarda yok oldun diyelim, tamam mı? Hatta şu anda baktığımda ben mezar taşını aramakla uğraşacağım. Hani yarım saat, tamam eşyalarım burada. Yakında öldüm ben zaten ama şurada mesela mezar taşı var. Almak için bu arada eşyalarına ne yapıyorsun? Zaten bir kere dokunman gerekiyor normal moddayken. Yani birinci şahıs kamerasından bahsediyorum. Normal şartlarda mezar taşı eğer çok yakınlardaysa, böyle çok uzak bir yerde yok olmadıysan zaten envanteri koruyu gerek kalmadan böyle vurduğun zaman, şöyle kırmaya başladığın zaman, daha doğrusu bir blok gibi kırmaya başlıyorsun. Gördün mü? Şu anda eşyalarım olsaydı orada gözükecekti. Şu anda eşya olmadığı için bir şey çıkmadı. Ve tamam, bu güzel bir şey. Blok yerine geçmesi güzel. Hani lavlarda falan yanmaz. Sıkıntı yok ama ben nerede olduğunu bilmiyordum. Çünkü nasıl nerede olduğunu bilmiyorum. Çünkü bayağı bir uzaklarda yok olabilirim. Ne bileyim, illa ki burada olmasına gerek yok dostlarım. İsterseniz ta o dağların orada yok olun yani. O da olabilir. Peki ne olmuş oldu? Sohbet menüsüne artık bu modda beraber girdiğim zaman mezar taşı nerede orada oluştuysa orada benim komutunu veriyor. Yani diyor ki mesela senin mezar taşın burada. Bak bana zaten burada yazmış. Sen demiş işte şu koordinatta yok oldun. Ben eğer bu koordinata gidersem tabii ki bu koordinatı görmek için bir ayar yapman gerekiyor. Eğer sen de benim gibi açıkta değilse bunun için geliyorsun, zaten oyun ayarlarındayken birazcık aşağıya indirdiğin zaman şurada koordinatları göster özelliğini bulman gerekecek. Ben orada yazan mevcut konuma gidersem mezar taşını şu anda bulmuş olacağım. Normal şartlarda ben şu an çok yakında öldüğüm için direkt kendim görüp aldım mesela. Ama uzaklardan biz bahsediyoruz. Yok olduğumuzda oradaki eşyaların gitmesinden korkuyoruz çünkü, doğru mu papağan? Bak sen de abone olmayı hatırlat ki bunlar izlesin ve daha iyi modlar gelsin, değil mi? Bak sana söylüyor, bence bana söylemiyor yani. Hatta istersen bir daha anlatayım. Şimdi sen şeyi zannediyorsun. Sen de işte eşya yoktu, ne bileyim işte eşya olsa bile o mezar taşında gözükmeyecek falan filan diye düşünüyorsan mesela buradan birkaç tane toprak alalım elimize. Otomatik yok edebiliyorsun kendini isteyerek. Bunu da ilk defa yapmıyoruz yani biz. Üstte gördüğün gibi komutu yazmaya başladık kırmızı yazıyla. Hem de artık o içindeki tüm elmaslarım. Tabii ki ben elmas koymadım ama elmas koysaydım elmaslar, tabii ki ben topraklardan örnek vermek istediğim için toprak koymuştum. Şimdi ne yapacağım? Yakınlarda olan bu mezar taşını bulmaya çalışacağım. Bakın burada ben zaten buldum. Şu an topraklarımı geri verdi bana. Ben bir de şunun mantığından bahsetmek istiyorum. Şimdi bu avantajı aslında şu. Envanteri koruyu açmıyorsunuz. Zaten şu anda envanterimdeki bu eşyalar gittiyse ben envanteri koruyu açmamışım demektir. Buradaki blokları hala elimde.
Yeni görmeye başlıyorsan. Ancak şimdi normal şartlarda siz yakınlarda yine yok olduğunuzda buradaki eşyalar belli bir süre yerde kalıyor. Biliyorsun Minecraft'ın öyle bir özelliği var ve belli bir süre sonra siliniyor. Mezar taşını bayağı uzun bir sürede de bulabilseniz diyelim. Hadi zaten buradaki koordinatları veriyor ama isterseniz zorlanırsanız bir şey olursa falan filan başınıza bir şey gelirse zaten oradaki eşyalar hiçbir şekilde kaybolmayacak. Yani mezar taşını onu sana getirene kadar belki de ne bileyim bir creeper tarafından patlatılmadığı sürece, çünkü blok yerine geçtiğini söylemiştim. Zaten envanterinizde bunu bulabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir örnek göstereceğim sana. Mesela biz mezar taşını tabii ki bazı şeylerden korumamız gerekiyor ki biz bunu kullanırken yok olma olayını gerçekleştirebilir. Bunlardan bir tanesinin creeper olduğunu söylemiştim. O yüzden şimdi elime bir tane creeper alacağım. Bir tane mezar taşı koyacağım. Envanterde nasıl bulacağını söyleyeyim. Zaten bahsetmiştim. Burada gözüküyor. Gördün mü? Hemen şurada gravestone yazıyor, yani mezar taşı. Bir tane bundan bir tane de creeper alacağız ve tabii ki bunu etkinleştirmek için siz zaten hayatta kalmada otomatik bunun yanına geldiği zaman etkinleşecek ya da bakın şöyle şimdi düşüneceksiniz. Sen diyeceksin ki zaten bu creeper mezar taşının yakınlarında olsa bile nasıl patlayacak durup dururken diyorsanız tabii ki ya bir canlı onu kızdırabilir ya başka bir şey olur. O durumlarda da kendi kendine patlamak zorunda kalabilir. Yani şimşek bile düşebilir creeper'a, öyle söyleyeyim. Ama şu anda tabii ki biz o olayları yaşayamayacağımız için direkt ben çakmakla etkinleştirip sana burada göstermeye çalışacağım. Zaten sen ondan sonrasında muhtemelen dikkat etmeye başlarsın bu konuda. En azından bulma konusunda daha hızlı davranırsan senin için daha iyi olacağını şimdi göreceksin. Bak buraya koydum, yanına bir tane de creeper koydum. Şu anda çakmakla bunu etkinleştirdim. Kanka niye etkinleşmedin sen? Şöyle yapalım. Ha pardon, yak butonuna mı basmam lazımdı? Ben vurmaya <laughs> çalışıyorum ne yapıyorsam. Yak butonuna bastım. Durup dururken böyle patladı. Tamam bak gördün mü, o mezar taşı da yok oldu. Yani içerisinde önemli eşyalarım varsa yere düşecek. Bakın o eşyalar patlamayacak ama Minecraft'ın vermiş olduğu süreye takılacak bu sefer. Yani o süreye takıldığı zaman siz daha çok sıkıntıya gireceksiniz bulana kadar. Tabi bu da hani abarttığım bir örnek ama hani de bunu da göstermek, göz önünde bulundurmak bence önemli dostlarım. Az çok bu olayı anladığımızı düşünüyorum. Yani hayatta kalmadan envanteri koruyu açmaya gerek kalmadan bu olayı yaşayabiliyorsunuz ve tekrardan istediğiniz kadar. Şimdi ne yapalım? İstersen bu modu farklı bir basit bir modla beraber deneyelim. Yani şunu denemeye çalışalım. Farklı modlarla bir uyumu var mı yoksa yok mu? Bunun için ne yapacağız tabii ki dostlarım? Siz bunları farklı dünyayı kurmak isterseniz hemen dünyadan çıkacaksınız. Aa, dünyayı yaktım yanlışlıkla. Çok hızlı yanıyormuş. Ne oluyor abi? Ve şimdi göstereceğim olayı göstereyim. Bak şimdi ben farklı bir mod tanıtmıştım daha önce bundan önce. Benim tanıttığım size burada kamera modları falan filan vardı ya işte ben şimdi buradan farklı mesela sırt çantası moduna gireceğim bir dünyaya. Siz de bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Farklı bir modda denemiş olacağız aslında şu anda bu örnekte göreceğiniz. Ama tabii ki ben ne yaptım? Bu dünyaya kurmadan direktmen girdim. Helal olsun bana. Tabii ki kurmadığınız sürece eklentiyi kullanamazsınız. Ve yarım saatte beklemeye tabi tutuluyorum. O zaman şöyle yapalım. Hemen sana bir hatırlatma yapayım. Sonra zaten devam edeceğiz. Sıkıntı yok. O yüzden hemen ne yapıyorum? Bak buradaki süreyi gösteriyorum. Çünkü biliyorsun videolar bayağı bir uzun sürüyor. Like atarsan, abone olursan, bildirimi açarsan, özellikle tümünü seçersen de bildirimleri açtıktan sonra mükemmel olur. Evet, yine enayi gibi dünyadan çıkalım ve tekrardan kuruluma bakalım istersen. Bunun için ne yapacaksın dostum? Az önce gösteremedim ama şimdi dinle beni. Sen de buradan geliyorsun, düzenleme butonuna basıyorsun, tamam mı? Buradan bastığın zaman şurada eklentiler kısmından hemen kaynak paketleri ve davranış paketlerine geliyorsun. Zaten biz bir diğer moda eklemiştik, orada ekliydi. Sadece üzerine ekleyeceğiz. Paketlerimizi seçtik. Yeni arayüzde biraz daha ortalarda ya da aşağılarda çıkabilir söyleyeyim. Şimdi aşağıya iniyoruz. Davranış paketinden de etkinleşmesi gereken olan bu paketin buradan da paketlerimi seçip açılması gerekiyor. Bakın ben de elle açtım. Şu anda otomatik açılmadığını söyleyeyim. Böyle bir uyarı verirse de çok fazla kafaya takmayın. Paketi ekleme butonuna basın. Daha doğrusu ekle butonuna basmanız lazım. Ben yanlışa bastım. Yine de ekleye basmamız gerekiyor ve etkinleştirdikten sonra Dünyanıza, modlu dünyanıza giriyorsunuz. Zaten şu anda gireceğimiz dünyada çalışırsa bu moda beraber uyumlu bu mezar taşı modu birçok basit modda da çalışacağını tahmin ediyorum dostlarım. Tabii ki şu anda bu modu denemesiz bir şekilde kullanmak, yani sadece mezar taşı modunu tek olarak bu şekilde kullanmak çok sağlıklı değil biliyorsun. Birçok mod zaten burada deneme özelliği gerektiriyor. Evet, dünyama girdim. Zaten nasıl çalışıp çalışmadığını anlarız bu eklentiyle beraber uyumlu olup olmadığını. Hemen aşağıya indiğimizde ben sana daha önce göstermiştim ya, işte burada mezar taşı geliyordu. Bak gördün mü? Burada da mezar taşı var. Yani bu tam olarak doğru çalıştığı anlamına geliyor. Ben yok olduğumda bu modla beraber de bunu kullanmaya devam edebilirim. Zaten buradaki kamera modu ile beraber düzenleme olayı yapıyorduk. Bak bu da çalışıyor. Hepsi gayet güzel bir şekilde çalışıyor dostum. Göstermiş oldum. Tabii ki daha fazla böyle ağır modlarda doğru çalışmasını çok da fazla bekleyemezsiniz. O zaman şöyle yapalım. İstersen bu modu dostum şöyle yaparsın. Mesela şimdi tabii ki her dünyayı kurma özelliğin yok. Çünkü eklenti kaynak ve davranış paketi içeriyor. Bir de deneme özelliği açarsan daha iyi çalışırdan bahsetmiştim. Hemen buraya geliyorsun. Mesela yeni arayüzde geldin buraya, tamam mı? Sen eklentinin ismini verdin bilmem ne. Yaratıcıya aldın, işte oyun modunu falan filan yaptın. Burada önemli olan şey aslında biraz daha denemeler oluyor. Hatta şöyle yapalım istersen, videonun sonuna zaten gelmişken de denemesiz girmeye çalışalım. Bakalım eklenti çalışıyor mu? Mezar taşı envantere geliyor mu? Gelmezse zaten buradaki 3 özelliği açman gerekiyor anlamına gelir. Şuradaki gördüğün özel biyomdan başlayarak son 2 ayar. Ve sonra ne yapacaksın? Bunları açtın, işte her zaman gündüzü falan filan ayarladın. Sonra geliyorsun kaynak paketlerine. Yeni arayüzde biraz daha aşağıda çıktığını ya da en üstte çıkabildiğini de söylemiştim. Biraz araman lazım aşağıya doğru kaydırarak. Mesela ben şu anda en alta inerek bunu bulabildim. Etkinleştir butonuna bastım. Aynı şekilde davranış paketinden de elimle bunu etkinleştirmem gerekiyordu dostlarım. Burada biraz bekledikten sonra tekrardan en aşağı doğru inmeye başlıyorsunuz. Zaten kaynak paketinde en aşağıda gözükmüştü. Burada da gözüküyor. Etkinleştire bastım. Sonra dünyama girip bir deneyelim bakalım. Deneme özelliği olmadan bu çalışıyor mu yoksa çalışmıyor mu? Eğer çalışıyorsa muhtemelen Realm'larda falan filan da bu eklentiyi kullanabileceksin. Tabii ki biz bu deneme özelliksiz tek kurduk. Yani diğer modlarla beraber birleştirmek istiyorsan dostum, orada gösterdiğim kamera modu ile beraber mesela kamera modu burada deneme gerektiriyor. Birçok mod zaten deneme gerektiriyor. O yüzden her türlü açman gerekiyor. Sadece tek olarak burada çalışıyorsa mod belki böyle denemesiz kullanırsın ama diğer modlarla birleştirmek istersen de deneme özelliğini kullanmak zorunda kalıyorsun çoğunda. Onu söylemek zorundayım maalesef. Yarım saattir de envanter açma butonuna basamıyorum. Gerçekten şakasız. Evet bak gördün mü, şu anda muhtemelen denemesiz de çalışıyor. Hatta şöyle bir test edelim. Burada gözüküyor ama hemen ona aldanmamak lazım. Hemen elimize mesela bir tane elmas alalım. Burada da biraz zenginliğimizi göstermeye çalışalım. Madem gerçek hayatta değiliz, oyunda zengin olalım falan diyormuşum. Şaka şaka. Şimdi ben burada ne yapıyordum dostlarım? Sana anlatmıştım biliyor musun? Hayatta kalmaya geçiyordum ve tabii ki envanteri koruyu açmadan hemen o zaman kendimizi hayatta kalmayı alalım. Tabii ki ben gösterdiğim bir komutla beraber sen bunu denemek istiyorsan yapabiliyordun. Sohbete girdiğin zaman zaten sende hileler açıksa bu komutu kullanabileceksin. Ne yapıyorsun? Slash kill yazdıktan sonra bak şu anda oluşturduğumuz bölümde, yok olduğumuz bölümde bir tane mezar taşı oluştu mu görmeye çalışacağım. Sanırım oluşmadı. Bak gördün mü? Muhtemelen bu eklenti denemesiz çalışmıyor. Zaten buradan da görmüş olduk. Bak ben sana söylemiştim. Başta orada mezar taşı envanterimizde görünse bile çalışıyormuş gibi zannedebiliriz. Madem bu videoda her şeyi anlattım, o zaman sonlara doğru geleyim. Gerisini sana bırakacağım zaten inceleme konusunda. Bu kadar. Bence iyi anlattım bu modu da senin için bayağı bir uğraştım. Bu arada merak ediyorsan göstereyim. Bak burada hiçbir şekilde zaten yeni bir dünya oluşturmuştuk ama İstiyorsan bir daha göstereyim, envanteri koru. Açık değildi hiçbirinde, öyle söyleyeyim sana. O zaman seni burada diğer modlarda bekleyebilir miyim? Bence beklerim çünkü bu kadar fazla izliyorsan devamını da izlersin. Yani modları seviyorsan da bildirimlerin tümünü açarsın diye düşünüyorum. Hani bildirim açtıktan sonra hemen tümü açılmıyor. Çünkü oradan kendin seçmen lazım elle. Ve like attıktan sonra, abone olduktan sonra da olay bitmiştir. Başka bir şey zaten çok istemiyorum dostum, biliyorsun. Tek istediğim şey bunlar. Destek olursan ben zaten her türlü senin için mod çekiyorum. Hadi bakalım o zaman görüşürüz. Diğer modlarda bekliyorum ama ha, ona göre gel buraya.